Evet, kültür sanat. Osmanlı Devleti askeri, adli, sivil ve idari teşkilatının unsurlarını daha önceki devletlerden almıştı. Bunlardan en önemlisi Anadolu Selçuklu. Bunun dışında arkadaşlar yine sistemimizde, sistemimizde ne etkili? Bizans, İlhanlı ve Memlüklerin etkisi oldu. Osmanlı Devleti e, Arap alfabesini kullandı. E, devletin resmi dili ise neydi? Türkçe. E, Arap alfabesi derken hani Osmanlıca adı verilen eski Anadolu Türkçesi. Arap harfleriyle yazılan ama Türkçe okunan bir e, dile sahip. Osmanlı'da dil üç gruba ayrılır. Eski Anadolu Türkçesi, Osmanlıca ve Türkiye Türkçesi. Osmanlı Devleti'nde Osmanlıca yazı çeşidi olarak değişik türler kullanmış: matbu yazı, talik, sülüs, divani, rika, küfi, siyakat, muhakkak, nesih, reyhani gibi yazı türleri karşımıza çıkmıştır. Evet, yine ilk yıllarımızdan itibaren arkadaşlar, daha önce de Anadolu Selçuklarında da olduğu gibi halk edebiyatı gelişti, tasavvuf edebiyatı görüldü. on beş ve on altıncı yüzyılda edebiyatımız halk, tasavvuf ve divan edebiyatı diye üçe ayrıldı. Yani halk ve tasavvuf edebiyatının yanına divan edebiyatı da etki, eklendi. Halk edebiyatı adından da anlaşıldığı gibi halkın anlayabileceği sade, anlaşılır bir dil kullanmıştır. Temsilcileri Karacaoğlan, Köroğlu, Erzurumlu Emrah, Mahremi, Aşık Ömer, Gevheri, Dadaloğlu, Seyrani, Bayburtlu Zihni, Kul Mustafa gibi e, isimlerdir. Tasavvuf edebiyatı ki tekke etrafında şekillendiği için tekke edebiyatı da denir. Tasavvuf düşüncesiyle ilgili edebiyattır. Konusu ilahi aşktır. Temsilciler olarak Eflaki Dede, Hacı Bayram Veli, Pir Sultan Abdal, Eşrefoğlu Rumi, Kaygusuz Abdal, Mahmut Hüdayi, Şeyh Galip gibi ne diyelim edebiyatçılar yer alır. Divan edebiyatı saray edebiyatı olarak bilinir. Ağdalı bir dil vardır. E, temsilcileri e, Ahmedi, Baki, Fuzuli, Nef'i, Nedim, Nergisi, Nesimi, Nevi, Nabi, Şeyh Galip, İzzet Molla, Dehani, Sinan Paşa gibi isimlerdir. Tabi arkadaşlar bunlar normalde edebiyatın konusudur ama tarihimizi edebiyat şekline de soktular biliyorsunuz.
on dokuzuncu yüzyıldan sonra farklı edebi türler de sahneye inecektir. Mesela bin sekiz yüz altmış bin sekiz yüz doksan beş yılları arasında Tanzimat Edebiyatı. Tanzimat sonrası şair ve yazarların Batı edebiyatını örnek alarak meydana getirdikleri bir edebiyattır. Bunlar divan edebiyatı geleneğine karşı çıkmış. Burada hani anlaşılmaz bir dil kullanırken Tanzimat edebiyatında biraz daha anlaşılır bir dil, e, dilde sadeleşme önemli bir aşamadır. Edebiyatta sanat toplum içindir anlayışı benimsenmiş. İşte bunun temsilcileri Şinasi, Namık Kemal ki Namık Kemal biliyorsunuz e, bu dönemde ilk tarihi romanını yazıyor. Cezmi, evet, ilk tarihi roman, ilk edebi roman e, intibahı ne yapacaktır? Sahneye indirecek. Artı Ziya Paşa da yine bu edebiyat türüyle alakalı örnekler vermiştir. Servet-i Fünun'a baktığımızda bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz bir yıllar arasında Servet-i Fünun Edebiyat-ı Cedide dediğimiz bir akım ortaya çıkacak. İkinci Abdülhamit döneminde yeni bir edebiyat akımı olarak ortaya çıkmıştır ki temsilcilerimiz Tevfik Fikret, Cenab Şahabettin, Halit Ziya Uşaklıgil, Hüseyin Cahit Yanlış, Yalçın, Hüseyin Rahmi Gürpınar, Ahmet Rasim, Mehmet Rauf'tur. bin dokuz yüz bir ile bin dokuz yüz on bir yılları arasında da Fecr-i Ati Edebiyatı sahneye iniyor. Bunlar ne diyorlar? Sanat şahsi ve muhteremdir. Evet, bu doğrultuda eserlerini yazacaklar. Ee, temsilciler Ahmet Haşim, Yakup Kadri Karaosmanoğlu, Refik Halit Karay, Hamdullah Suphi, Tanrıöver, Celal Sahiri Erozan, Ali Canip gibi temsil kişilerdir. bin dokuz yüz on bir ile yirmi üç yıllar arasında bu sefer Milli Edebiyat akımı karşımıza çıkar. Ömer Seyfettin, Halide Edip Adıvar, Ziya Gökalp, Reşat Nuri, Fuat Köprülü de bunu, bu alanın temsilcileridir. Tabi edebiyatımız hala gelişmeye devam ediyor. Gerisini neye bırakıyoruz arkadaşlar? Edebiyatçıların kendilerine bırakıyoruz. Osmanlı Devleti'nde şairlerin oluşturduğu sınıfa ne diyor? Şüera. Kalemi iyi olan şairlere Sultan-ı Şüera deniyor. Yine e, Fuzuli on altıncı yüzyılda Mesnevi tarzında Leyla Mecnun eseriyle öne çıkıyor. Divan şairi Nergisi Gazel'den tecrübe, tercüme ettiği İksir-i Saadet adlı eserini dördüncü Murat'a sunuyor. Divan şairi Nabi on yedinci yüzyıl divan şiirinde tefekkür edebiyatı çığırını açıyor. Surnama, Hayriye, Münşaat gibi eserleri yazıyor. Osmanlı'da takma adlarla şiir yazan, edebi kişilikleriyle ön plana çıkan padişahlarımız Fatih, evet Avni mahlasıyla şiir yazıyor. Kanuni Muhibbi mahlası, birinci Ahmet Bahti mahlası, Genç Osman Farisi, üçüncü Ahmet Necip, üçüncü Selim İlhami, e, ikinci Mahmut da Adli mahlasıyla ne yapacaktır? Şiirler yazacaktır. Sanata bakarsak sanat Osmanlı kuruluş döneminde Selçuklu ve Beylikler döneminden gelen Türk İslam sanat anlayışı geliştirilecek. İran ve Bizans sanatından da etkilenerek kendimize has bir üslup oluşturacağız. Hani demiştik ya, eski gelenekler, yerel kültürler ve İslam dininin kuralları bir potada eritilecek ve kendimize has bir anlayış oluşturulacak. Genel olarak sanat, mimari, süsleme ve el sanatları şeklinde gelişecek. Hani dinimizin resim ve heykeli hoş karşılamaması bizde daha çok mimari ve süsleme sanatlarını öne çıkaracak. Osmanlı Devleti'nde süsleme sanatlarında geometrik şekiller, bitkisel motifler, insan ve hayvan figürleri kullanılıyor. Fakat dini mimaride insan ve hayvan figürü kullanılmıyor. Bu yüzden resim ve heykel, gravür sanatları gelişmiyor. Özellikle resmin yasak olması alternatif olarak minyatürü öne çıkaracak. Ve bizim savaşlarımızın, saray yaşantımızın minyatür resimleriyle çok iyi resmedildiğini biliyoruz. Bunun dışında hat, tezhip gibi süsleme sanatları gelişiyor. Saray içindeki sanatçılar Ehli Hiref adı verilen bir teşkilat etrafında birleşiyor. Sanatçı teşkilatı. Ehli Hiref bin beş yüzlü yılların başında şair, nakkaş ki minyatür sanatçısı, müzehip, tezhip sanatçısı, hattat, kuyumcu, ciltçi, seramikçi, marangoz, katip, kakmacı gibi sanat ve zanaat icra eden e, kişilerin oluşturduğu bir teşkilattır. Padişaha bağlı olan ancak e, bağımsız olan ehli hiref, e, mensubu hünerli kişiler zamanın sanat akımını belirliyorlar. E, özgür bir stil benimsiyorlar. Sanata hani Orta Çağ'da ne vardı? Papa, kilise sanata müdahale ediyordu. Onlardan izinsiz hiçbir şey yapılamıyordu. Ama bunlar özünde bağımsız. Ehli hiref sayesinde ülkede üslup birliği, sanatçıların buraya e, üye olması, her yerde aynı anlayışın e, sahne alması üslup birliğini kolaylaştırıyor. Güzel sanatlarda minyatür, müzik, resim, heykel, tiyatro, keramik sanatı, çinicilik, ebru, hat sanatı, özellikle mimari sanatı öne çıkıyor.
Bunları teker teker inceleyecek olursak öncelikle güzel sanatlar, güzel sanatlar çinicilik, diğer adı sırçadır. Ee, çini toprağın pişirildikten sonra şekil verilmesiyle sahneye iner. Bu bir tablo olabilir, bu bir ta- tabak olabilir, bu bir kapkacak olabilir, vazo olabilir, sürahi olabilir. Evet, yanda da gördüğünüz gibi e, bizim e, hani güzel resim çizen insanlarımız sayesinde de çok da güzel şekillere bürünebilir. Aynı zamanda fayans, porselen, tabak, seramik gibi eşyaların süslenmesinde de kullanılıyor. Bir yüzü sırlı, renkli, dekor ve motiflerle işleniyor. Bu malzemeyi işleyen insanlara ne ad veriliyor arkadaşlar? Bu malzemeyi işleyen insanlara e, işte çinici e, ya da ne diyelim e, malzemeye çini, işe de çinicilik adı veriliyor. Osmanlı'nın ilk çini merkezi deyince aklımıza İznik, daha sonra da Kütahya ve İstanbul'da çini imalathaneleri açılacak. İznik deyince bir te e, tekniğimiz öne çıkacak. İzmir sıraltı denilen süslemede yedi rengin o, e, kullanıldığı bir teknik. Çini sanatının ilk örneği İznik Yeşil Camii'nin minaresinde gözüküyor. İznik Yeşil Camii'nin minaresi. Sonra Bursa Yeşil Türbe, Edirne, Muradiye Camii, Topkapı Sarayı'ndaki Çinili Köşk, on altıncı yüzyılda Topkapı Sarayı, Rüstem Paşa Camii, Sokullu Mehmet Paşa Camii, Süleymaniye, Selimiye Camii'nde biz bunu görebiliyoruz. Gerçekten de Çin'in görüldüğü her yer bize farklı bir hava oluşturulacaktır. Oluşturacak. on yedinci yüzyıldan sonra Sultanahmet Camii, Yeni Cami, Topkapı Sarayı'nda, Revan ve Bağdat Köşkü'nde de yine bu çinileri ağırlıkla görüyoruz. Keramik sanatı diğer bir sanat grubumuz. Günlük yaşamda kullanılan toprak kaplara keramik deniyor. Milet işi, Haliç işi, Şam işi, Rodos işi gibi, Kütahya işi gibi türleri var. Günlük yaşamda kullanılan e, kaplar, toprak kap. Ciltçilik, ciltler genelde deriden yapılıyor. Kitapların uzun süre dayanması için e, kaplanmasına ciltçilik diyoruz. İşte şu yanda gördüğümüz gibi kitapların dış yüzeyinin yıpranmaması için yapılan bir e, kap. Bazı kitapların ciltleri kuyumculuk eseri gibi her türlü hani e, altın tozları kullanılarak tabi altın yaldızlı kitaplar var özellikle biliyorsunuz Kur'an-ı Kerim'lerde bunlar öne çıkar. Osmanlı Devleti'nin ilk cilt örnekleri Fatih Sultan Mehmet zamanına aittir. İkinci Beyazıt zamanında da ilk ciltçilik teşkilatı kurulmuştur. Evet, hattatlık yine Osmanlı Devleti'nde bayağı öne çıkıyor. Belirli kurallara bağlı olarak Arap harfleriyle güzel yazı yazma sanatıdır. Evet, güzel yazı yazma sanatı, hat sanatlarına ne denir? Hattat denir. Hat yazı türleri e, küfi, sülüs, celi sülüs, icazet, müse, müselsel, şikeste, gubari, hurde, nesih, rika, talik, celi talik, divanı, celi divanı gibi çeşitlere ayrılır. Bunlar da lazım oluyor sanatta kullanılan yazı türler. Yine sülüs, reyhani ve divani yazıları bu yazılar içerisinde en çok kullanılandır. Kitap sayfalarının dışında duvar, levha gibi düz zeminlerde kullanmıştır. Osmanlı Devleti'nde hat sanatında güzel görünür, görünüm okunabilirliğin önünü, önüne, önüne geçer. Gerçekten resimdeki asalet, resimdeki cazibe, yani o yazıdaki cazibe bizi ne yapıyor ister istemez farklı bir mekana çekmiş oluyor. Önemli hattatlara bakarsak Şeyh Hamdullah on beşinci yüzyılın son çeyreğinde yetişiyor. Türk hat sanatçılarının en büyüğü kabul ediliyor. Türk üslubunu başlatan kişidir Şeyh Hamdullah. İstanbul Beyazıt Camii'nin yazıları ve pek çok Kur'an-ı Kerim'i yazmıştır kendisi. Ali bin Yahya Sofi on beşinci yüzyılda yaşamış, İstanbul Fatih Camisi'nin kitabesini yazmıştır. Amasyalı Şeyh Hamdullah ikinci Beyazıt döneminde yetişmiştir. Ahmet Karahisar on altıncı yüzyılda yaşamış, Osmanlı hat sanatına orijinal bir üslup kazandırmıştır. İstanbul Süleymaniye Camii mihrabı da onun tarafından yazılmıştır. Hafız Osman, evet, en çok öne çıkan, hat sanatına estetik yönünü en olgun halini kazandıran, nesih ve sülüs yazılarını geliştirip sadeleştirerek yazıya dinamizm kazandıran, evet, bir hattattır. İsmi diğerlerinden daha çok öne çıkmıştır ki son dönem hafızları genelde onun izinden gitmişlerdir. Mustafa Rakim Efendi, Hafız Osman'ın sülüs ve nesih, nesih yazılarında gösterdiği başarı, başarıyı on sekizinci yüzyılda Mustafa Rakim Efendi gösterecek. Özellikle celi kısmında öne çıkacak. Mehmet Esat Yesari, İran etkisinde olan talik yazıya on sekiz ve on dokuz yıl arasında yeni bir görünüm kazandıracaktır. Hattat Mehmet Hulusi Yazgan, evet, on sekiz ve yirminci yüzyıllar arasında yaşamış. Cumhuriyet döneminin en önemli hattatı da Hamit Aytaç olacaktır. Minyatürde, e, minyatür sanatında e, kitaplarda boya ve yalnız kullanılarak ışık ve gölgeye dikkat edilmeden, boyut farklılıkları gözetilmeden yapılan bir e, çizim vardır. E, yani ne diyelim, büyük makamdaki insanlar minyatürde genelde büyük resmedirler. Minyatürü yapan sanatçıya nakkaş ya da musavver denir. Minyatür kitaplarına surname ya da hünername denir. Minyatür sanatının yapıldığı yerlere nakkaşhane adı verilir. Evet, tarihi ayrıntılara önem verir. Konusu insan, tarih, siyasi, dini, sosyal gelişmeler, doğa ve manzaralardır. Yani resimle anlatabileceğiniz her şeyi minyatürle anlatabilirsiniz. İstanbul, Edirne ve Amasya bu sanatın geliştiği yerlerdir. Minyatür sanatının en parlak dönemi Kanuni zamanında yaşanmıştır. Evet, önemli nakkaşlara bakarsak Sabuncuoğlu Şerafettin. Sabuncuoğlu Şerafettin Kanuni döneminin ünlü minyatürcüsüdür. Osmanlı ordusunun seferlerini konu almıştır. Kanuni'nin Macaristan seferi, Barbaros'un Akdeniz seferi, e, bunlardan bir iki tanesi. Tuhfetül Güzat, Gazilere Armağan eserini yazmıştır. Bu eserinde silah kullanımı, dövüş yöntemlerini işledi. Beyan-ı Menazil-i Seferi Irakeyni Sultan Süleyman Han, yani Kanuni'nin birinci İran seferini yüz yirmi sekiz minyatürle anlatmıştır. Fetihname Karaboğdan, Karaboğdan seferini resmetmiştir. Haydar Reis, diğer adı Nigari'dir. Portre sanatçısıdır. Kanuni Barbaros ve ikinci Selim dönemlerini ya da Selim'in portrelerini yapan kişidir. Nakkaş Osman on altıncı yüzyılın en önemli minyatür sanatçısıdır. Surname, Hünername ve üçüncü Murat için yazılar yazmış. Şehinşahname'deki minyatürleri de çizmiş. Elçiler önünde ok atan üçüncü Murat minyatürü, üçüncü Murat'ın oğlunun sünnet törenlerini anlatır. Yine on altıncı yüzyılda Seydi Lokman, birinci Süleyman'ın yani Kanuni'nin son yılları ile ilgili Zafername, ikinci Selim'in hükümdarla ilgili Şehname-i Selim Han, üçüncü Murat'ın ilk dönemlerine ait Şehinşahname, Nakkaş Osman'la Seyit Lokman'ın ilk ortak çalışması çalışmalar arasında yer alır.
Bir diğer ortak çalışmalar Surname-i Hümayun'dur. Hasan Paşa on yedinci yüzyılda en önemli nakkaştır o dönemin. üçüncü Mehmet'in Eğri Fetihnamesi'ndeki minyatürleri yapmıştır. Levni, evet bu daha çok öne çıkıyor biliyorsunuz. Asıl adı Abdülcelil Çelebi. üçüncü Ahmet Demir, yani Lale devrinin en ünlü mimari, e, işte minyatür sanatçısıdır. Sarayın nakkaşbaşı olarak anılır. Tiplerini bir fotoğraf gibi nakşetmiştir. Minyatürde resim, minyatürden resim sanatına geçişin ilk örneklerini verdi. Kadın ve erkek resimlerini bir arada e, çizebildi. Surname Vehbi bunun bir arada yer aldığı bir eser. Sultana hediye sunulması, Silsilename ve Hamse-i Ata'da yine bu tarz e, alana örnektir. Sinan Bey ve Şiblizade e, Ahmet gibi sanatçılar da yer alır. Resme baktığımızda Osmanlı Devleti'nde ilk dönemlerde resim çok gelişmedi. Ama e, Osmanlı'da portresini yaptıran ilk padişah olarak Fatih Sultan Mehmet geçse de bu noktada da ne var? Tereddütler var. Çoğu insanın Fatih'in Bellini ile hiç karşılaşmadığı, onun fotoğrafına ya da bir e, minyatürlere bakarak çizim yaptığı şeklinde e, ifadeler de var ama ne diyoruz? İlk portresini yaptıran Fatih Sultan Mehmet diyoruz. Gentile Bellini'ye, Matteo di Pasti ve Costanzo de Ferrai'ye yaptırmıştır. Resim öğrenimi için ilk kez Fatih tarafından İtalya'ya gönderilen ressamımız Sinan Bey'miş. Sinan Bey, evet Sinan Bey'in ünlü e, resimleri bunlar da e, sorularda gelebiliyor. Gül koklarken Fatih Sultan Mehmet portresini çizen kişi Sinan Bey'dir. Evet, yine bazıları tarafından bu tablo Sinan Bey'in öğrencisi Şiblizade Ahmet'e de atfediliyor. on sekizinci yüzyıldan sonra minyatürlerin yerini Batı etkisindeki resimler almaya başlayacaktır. Ardından e, önemli ressamlara bakarsak Şeker Ahmet Paşa Abdülaziz zamanında e, eğitim amacıyla Paris'e gönderilmiş ve Osmanlı ilk resim sergisine atan kişidir. Ormanda Geyik, Çoban, Koyunlar ve Doğa, Oduncu gibi eserleri öne çıkmıştır. Osman Hamdi Bey, Batı anlayışta figürlü resmin ilk temsilcisidir. Ressam ve aynı zamanda arkeologtur. Lübnan'da kazılar yapmış, İskender Lahdini bulmuş. Sanayi Nefise Mektebi'nin kurucusudur. Artı Çağdaş Türk müzeciliğinin kurucusu olarak anılır. bin sekiz yüz seksen birde Müze-i Hümayun'un başına getirilmiştir. İstanbul Arkeoloji Müzesi'ni, Asar-ı Atika'yı kurmuştur. Evet, eserleri olarak Naile Hanım portresi, Kaplumbağa Terbiyecisi arkadaşlar çok yerde görmek mümkün. Silah Taciri, Mimozalı Kadın, Kahve Ocağı, Pembe Başlıklı Kız, Beyaz Entarili Kız, Şehzade Türbesi'ndeki Derviş gibi önemli eserleri vardır ki resim Abdülaziz zamanında biraz öne çıkıyor. Abdülaziz resme ilgi duyuyor. Zaten de Şeker Ahmet Paşa'yı göndererek ondan sonra bu güzellikleri artırıyor. Tezhip, el yazması, kitap ve levhaların altın tozu ve boya kullanılarak süslenmesi sanatına denir. Bir diğer yaldızlama olarak da geçer. Tezhip ustasına müzehhip evet denir. Kara Mehmet ünlü tezhip ustalarındandır. Ebru, Ebru da suyun içine boya serpiştirilmesiyle yapılan kağıt süsleme sanatıdır. Tabii ki hayvanların öd kesesi bu noktada işimize yarar. Boyayla suyun birbirine e, kaynaşmasını engeller ve boyanın kağıt üzerine yapışarak kaldırmanızı kolay, kaldırılmasını kolaylaştırır. Çilt, ciltçilikte ve ciltçilikte ve levhaların iç ve dış süslemende Ebru sanatı kullanılır. Ebru tarihinden bugüne kadar tespit edilebilen e, ilk e, Ebru Zen Mehmet Efendi'dir. Evet, e, Ebru tarihinden bugüne kadar tespit edilebilen ilk Ebru e, ustası Ebru Zen Mehmet Efendi. Ebru tarihinde diğer önemli ustalardan biri Ayasofya Hatibi'dir. Osmanlı'da ilk kez bu sanat anlayışı gündeme geliyor. Özellikle son dönemlerde ön plandadır. Kakmacılık, ahşap, taş ve metal üzerinde yapılan süslemeler özellikle oyla, oyularak yapılıyor. Gümüş ve sedef gibi maddeler oyuklara gömülerek e, karşımıza kakma çıkıyor. E, müzik, Osmanlı'da musiki eğitimi Enderun Mektebi'nde veriliyordu. Enderun konservatuvar gibi görev yapıyor. Hatta sarayda biliyorsunuz kadınlar da müzik eğitimi alabiliyordu. Mehter takımı müzik alanındaki çalışmalardan olarak karşımıza çıkıyor. bin sekiz yüz yirmi altıda Enderun Musiki Okulu kapatılıp Mehterhane dağıtılınca İtalyan Donizetti başkanlığında Mızıkayı Hümayun Batı tarzında müzik akımı sahneye iniyor. Osmanlı'da halkla beraber hükümdarın çocuğunun olması ki Veladet-i Hümayun, hanedan üyelerinin evlilik törenleri, culus törenleri, şehzadelerin derse başlaması, şehzadelerin sünnet törenleri, askeri zaferler, Artı ordunun sefere çıkması eğlencelerle kutlanırdı. Müziği bakın buralarda görüyoruz. Darül Bedai, Darül Elhan, Darül Bedai Tiyatro Okulu, Darül Elhan Müzik Okulu bin dokuz yüz sekizde yine bu alanlarda öne çıkıyor. Ee, ayrıca imparatorluğa katılan yeni ülkelerin değişik müzik kültürlerinden de etkileniyoruz. Ee, önemli müzisyenler olarak Safidun Urme, bugün kullanılan Türk müziği ve ses sistemini bulan kişidir. Abdülkadir Meragi İslam dünyasında müzik alanında en büyük isimlerden olan kişidir. Oğlu Abdülaziz'i, oğlu Abdülaziz'i ithaf ettiği, Abdülaziz'i de ithaf ettiği Makasıd adlı eseriyle birlikte e, ikinci Murat'ın sarayına göndermiştir. Evet. Ee, yüzlerce müzik eseri bestelemiştir. Müzik eserleri beş asrı aşkın zamanı aşarak on yedinci yüzyıla kadar e, günümüze ulaşmış. Halen T R T repertuvarında Abdülkadir Meragi'ye ait yirmi beş eser mevcuttur. Eserleri Mahurkar, Nihaventi Kebirikar, Rastkar Muhteşem, Rastkar Haydarname, Segah, Kâr Şeş, Avaz yüksek sanat değeri taşır. En fazla tanınan eseri Ahmet Nesimi Subdem sözleriyle başlayan Rast makamındaki nakış bestesidir. Evet, Buhurizade Mustafa Itri Efendi, bu Itri'yi de biliyorsunuz duyduk, on yedinci yüzyılda yaşadı. Türk, Türk klasik müziğinin kurucusu olarak sayılır. Segah Yürük Semaisi olan Tuti Mucize-i Güyem ne desem laf değil, çok bilinen ve seslendirilen bir eseridir. Bayram tekbiri, Cuma selası, kutsal emanetlerin ziyaretlerinde okunan Selat-ı Ümmiye kime aittir? Buhurizade Mustafa Efendi'nin besteleridir. UNESCO Türkiye Milli Komisyonu tarafından kendisi iki bin on iki yılını şair, nabi ve bestekar Itri'yi anma yılı olarak ilan etmiştir. Hacı Arif Bey on dokuzuncu yüzyılın en önemli klasik Türk müziği bestekarlarından biridir. Ee, Kürdi Hicazkar makamı ile müsennem, müsemmen üslubunu kurmuştur. Tamburi Cemil Bey besteci ve icracıdır. Türk tambur, yaylı tambur, klasik kemençe, alto kemençe, violensel lavta ustası, yaylı tamburu icat eden kişidir. Çeçen Kızı adlı eserin sahibidir. Yine bunu arkadaşlar çok duyuyoruz. Hamamizade İsmail Dede Efendi'yi de çok duyduk. yetmiş sekiz kırk beş yıl arasında yaşamış. Nakış ve Yine Bir Gül Nihal şarkılarının bestecisidir. Üçü, ikinci Murat, ikinci Beyazıt, dördüncü Murat, ikinci Mustafa, üçüncü Ahmet, ikinci Mahmut da önemli müziğe ilgi duyan, uğraşan musiki şinas padişahlarımızdandır. Üçüncü Selim de ünlü bir bestekar ve sanatçı. Ee, evet, bu dönemde Suzi Dilara makamını bulan padişahımız üçüncü Selim'dir. Abdülmecit döneminde Osmanlı saraylarında Batı operaları seslendirilmiş. Kendisi batılı anlamda müzik eğitimi alan ilk Osmanlı padişahı olmuştur. Portresini yaptırıyor, resimle ne yapıyor, uğraşıyor. Spor alanına bakarsak, spor alanında ilk değişiklik okullarda jimnastik derslerinin konulmasıyla başlıyor. Osmanlı'da İngilizlerin etkisiyle futbol tanınıyor. İlk futbol kulüpleri yirminci yüzyılın başında kuruluyor. bin dokuz yüz sekizde evet Selim Sırrı Tarcan tarafından Osmanlı Milli Olimpiyat Cemiyeti kuruluyor. Yelken, kürek, yüzme, bisiklet, tenis gibi sporlar yayınlan, yapılıyor. Osmanlı ilk kez bin dokuz yüz on iki Stockholm Olimpiyatlarına katılıyor. Heykele baktığımızda pek fazla gelişmiyor. Bununla ilgili eğitim faaliyetleri Sanayi Nefise Mektebi ile başlayacak. Tiyatroda ilk Osmanlı tiyatrosu Güllü Agop Efendi'nin Gedik Paşa tiyatrosuna kurduğu, bu adıyla özdeşle, özdeşleşmiş tiyatro topluluğudur. İlk Türkçe oyunlar burada oynanmış. Müslüman oyuncular ilk kez burada sahneye çıkmış. Seyirlik oyunlar meddah, kukla, karagöz, orta oyunu, tiyatro gibi bölümlerden ne yapmıştır? Oluşmuştur.